Sümerpark'ta esnafım. E, vatandaşın biri aracını park etti. Yaşlı bir amcamız namaza giderken el freni çekmeyi unutuyor. Ben de o sırada hani araçta başka biri var diye düşünüyorum. Sonra aracın yolun ortasına doğru gittiğini görünce müdahale ederek durdurmaya çalıştım. O sırada amca da gördü zaten, seslendim kendisine. Geldi, el freni çekerek aracı kontrollü bir şekilde yine park etti.